Selam herkese. Bir parabol grafiği verilmiş. Bu grafik aynı zamanda f bileşke g'nin grafiğiymiş. Gx fonksiyonu verilmiş, f dört verilmiş, m soruluyor. Hemen ben parabol grafiğini, yani bileşke fonksiyonun denklemini, kuralını yazmak istiyorum. Görüyorsunuz tepe noktası ikiye bir, y eksenini beşte kesmiş. Ben şöyle yazabilirim f bileşke gx'i. A çarpı x eksi ikinin karesi artı bir, x eksi r'nin karesi artı k. Şu a'yı bulmak için de şu noktayı kullanacağım. Yani sıfıra beş noktasını yerleştiriyorum. beş eşittir a çarpı x yerine sıfır yazdım. Burası dört oldu, artı bir. Buradan da a'nın değeri bir olur. Demek ki f bileşke g fonksiyonum benim neye eşit? X eksi ikinin karesi artı bir eşit. Şimdi ne yapıyorum ben? G'yi biliyorum zaten. Onu da yerleştirip oradan da gidebilirim. F G X eşittir x eksi ikinin karesi artı bir. Şimdi f dördü biliyorum ya ben, G x'in dört olması için x yerine ne yazmalıyım? iki yazmalıyım. Yani G ikinin değeri ne olacak? dört olacak. Şurada x yerine iki yazdığımda f G iki eşittir. Burası sıfır oldu, yani bir oldu. G iki yerine de dört yazdığımda, çünkü dört olduğunu gördünüz biraz önce, f dört eşittir bir oldu. E, f dört m'e eşitti. Bu durumda m'in değeri de ne olacaktır? bir olacaktır.